Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle platoniklere özel aramızda bir ilişki başlayabilir mi açılımı gerçekleştireceğiz. Bakalım aklınızdaki kişiyle, sevdiğiniz kişiyle bir ilişkiye başlama olasılığınız var mı? Bunları görelim istiyorum. Umarım keyif alacağınız bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen bir başkası için hayatınızı karartmayın. Lütfen yaşadığınız anı ıskalamayın. Anlaştık mı? Destelerimizi ayırmaya başlayalım. Ardından da açılımımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci destenin üzerine lapis lazuli taşını koyuyorum. İkinci destenin üzerine de kırmızı jasper taşını koyuyorum. Hazırsanız başlayalım mı? İkinci destemizi şöyle kenara alalım. Birinci destemizde yani lapis lazuli taşını seçen arkadaşlarımızla başlayalım. Arkadaşlar gözünüz aydın. Çok yakında bir birleşme, bir ilişkiye başlama söz konusu. Aklınızdaki insan bütün düşüncelerini ortaya koymak isteyecek. Bir ay içerisinde sizinle bir buluşma gerçekleştirmek isteyecek. Sizinle bir birlik sağlamak isteyecek. Tamamlanmaya doğru gidiyorsunuz. Çok az bir zamanınız kalmış. Aslında şu kadersel süreç geçtikten sonra sizin için çok güzel zamanlar başlıyor. Bu yaşadığınız kadersel bir döngü. Evet, siz belki de biraz uzaklaşma isteği içerisinde oldunuz, biraz kendinizi dinleme içerisinde oldunuz ama aklınızdaki insan size doğru yaklaşıyor ve bir tamamlanma, bir mutluluk söz konusu, bir birleşme söz konusu olacak. Siz daha güçlü yaklaşımlar sergilerken aklınızdaki insan daha derin, daha yoğun duygularla sizin karşınıza gelecek ve sizin de aslında tam da istediğiniz olay bu. Yakında bunu göreceksiniz. O romantik duygular açığa çıkacak. Yalnız sizin yapmanız gereken şey kendinizi sorgulamadan, her şeyi kritik hale getirmeden Kendinizi mutsuzlaştırmadan hareket etmeniz, biraz akışta kalmanız. Aşk kabullenmektir. Bazı şeyleri kabulleneceksiniz. Şu an yaşadığınız şeylerin hepsi bir nedene bağlı. Eğer bunun farkına varırsanız ilişkiniz zaten büyülü bir şekilde dönüşecektir ve bu dönüşüm de size birliği sağlayacak, bütünleşmeyi sağlayacak, bir tamamlanmaya doğru götürecek. Sorumuz netti. Aklımdaki kişiyle aramızda bir ilişki başlayabilir miydi? Net şekilde evet cevabımızı aldık. Çok güzel duygular da var içinde. Umarım yaşarsınız arkadaşlar yakında. Gelelim ikinci destemize. Kırmızı Jasper taşını seçen arkadaşlarımıza. Bakalım onlar için neler vaat ediyor. Size imkansız gibi gelen bazı durumlar söz konusu. Aklınızdaki insanın hayatında birisi olabilir, evli olabilir. Sizin hayatınızda birisi olabilir, evli olabilirsiniz. Sürekli çekişmeler, sürekli tartışmalar söz konusu olabilir ve siz yanıldığınızı düşünebilirsiniz. Kendinizle yüzleştiğiniz bir zamana giriyorsunuz. Aklınızdaki insan size zaten geliyor. Başarılarıyla geliyor, istekleriyle geliyor. Yaklaşık 2 ay içerisinde sizinle kuracağı iletişimde sizin ruh eşiniz olduğunu söyleyecek. Sizin ne kadar sabırlı olduğunuzu, sizin ne kadar hassas olduğunuzun bilincinde. İmkansıza inanın diyor kart. O kalpten kalbe konuşmalar gerçekleşecek. Ve aşkın en iyi şifacısı gülmektir, eğlenmektir. Gülmek en iyi terapidir. Beraber çok güzel zaman geçireceksiniz ve bu ilişki çok güzel bir şekilde iyileşecek. Ama bu aradaki engeller, bu çekişmeler, her neyse sizi izole eden, ondan uzaklaştıran veya ona yakınlaşmanıza engel olan, onun size yakınlaşmasına engel olan, bunların hepsi gün yüzüne çıkacak. Birbirinizle çok çekişiyor da olabilirsiniz. Belki iki arkadaşsınızdır. Birbirinize karşı duygularınız var ama bunu söylemek yerine birbirinizle itişmeyi tercih ediyorsunuzdur. Bence bunlara hiç gerek yok. Sürekli aklındasınız, sürekli düşüncelerindesiniz, sürekli yükselişte bir his söz konusu ve bu hisler biraz da ruhsal boyuta doğru kayıyor ve size gerçek duygularını yansıtmak için hazırlık yapıyor. Dediğim gibi 2 ay içerisinde sizinle çok güzel bir konuşma yapacak ve bu çekişmelerden sıyrılacaksınız. Belki kiminize 5 gün içerisinde gelir, belki kiminize 5 hafta içerisinde gelir. Ama bu süre zarfı içerisinde gerçekleşecek olan bazı büyük olaylar var. Bazı büyük görüşmeler var. İlişki başlayabilir mi aklımdaki insanla? Kesinlikle başlayabilir. Başlaması için hiçbir neden yok. Zaten burada da kartımız, mavi ayımız diyor ki imkansıza inan. Takıntılarınızdan kurtulun, kuruntularınızdan kurtulun, şüphelerinizden kurtulun. Biraz akışta kalın. Karşılıklı konuştuğunuz zaman zaten birbirinizi çok da iyi anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, ikinci deste için de söyleyeceklerim bunlardı. Şimdi gelelim Şaman ruhuna kulak ver destesine. Bakalım şaman ruhu bizim aşk hayatımız için bize neler söyleyecek? Nasıl bir yol izlememiz lazım ve bizi ne bekliyor? Ya da şöyle yapayım. Niyet tutun arkadaşlar. Niyetlerinizi de şaman ruhuyla destekleyelim. Daha iyi. 2 tane niyet koyacağım. Evet, iki niyetimizi de açalım bakalım. Bolluk, bereket. Niyetinizin gerçekleşmemesi için hiçbir neden yok. Ancak siz kendinizi korumak isterken öyle bir kapatmışsınız ki biraz kendinizi kendi kendinize esir etmişsiniz. Sınırlarınızı kaldırın, onu özgür bırakın. Ruhunuzun ilacı özgürlükte saklı diyor kart. Eğer siz kendinizi özgür bırakır, eğer daha geniş çerçeveden olaylara bakabilirseniz, dileğiniz 8 hafta içerisinde gerçekleşecek ve size inanılmaz derecede bolluk, bereket enerjisi de taşıyacak. Bu aşk da olabilir, para da olabilir, sağlık da olabilir. Sadece olumsuzu bir kenara bırakıp o küçük fanustan kendinizi çıkartabilirseniz her şey daha kolay olacak. Gelelim ikinci kartımıza.
İkinci kartımızda ruhsal sembol ve kuğu bize eşlik ediyor. Ruhsal sembollerde aslına bakarsanız bana hep şunu hatırlatır. Maneviyatınızı ne kadar yükseltirseniz dileklerinize de o kadar ulaşabilirsiniz. Çünkü ağzımızdan çıkan her söz dua niteliğindedir. Bir titreşimi vardır, bir frekansı vardır. Ben hep söylerim, kelimeler büyülüdür diye. Kelimeleri doğru kullanın, iletişiminizi doğru yapın, maneviyatta kalın, dileğiniz kesinlikle olacak. Kelimeleri doğru kullanın diyorum çünkü Kuğu burada çok güzel söylüyor. Eğer ruhunla bakabilirsen masumiyeti görebilirsin. Saf sevginin varlığı inceliktir. Sana inceliği öğretmeye geldim. Bir şeyleri oldurmaya çalışırken agresif, kırıcı, umursamaz davranmanın hiçbir mantığı yok. Ego çalıştırmanın hiçbir mantığı yok. Ruhsal sembolle, kuğunun birleşiminde daha sakin, daha nazik, daha hoşgörülü ilerleyebilirseniz, belki biraz geç gerçekleşecek dileğiniz, önümüzdeki sene Temmuz ayını bulabilecek biraz uzun vadeli bir dilek, öyle hissettim, hangi konuda olursa olsun. Ama dileğiniz gerçekleşecek. Sadece siz kendi yönünüzü, kendi tavırlarınızı, kendi yüreğinizi dinleyin ve ona göre hareket edin. Daha böyle duru bakmaya çalışın olaylara. İnsanlara daha bir hoşgörülü yaklaşmaya çalışın. İçinizdeki öfkeyi çok kolay yansıtmayın. Biraz kendinizi dinginleyin. Biraz sabır çalıştırın. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben sizlerle olmaktan çok keyif alıyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.